Arkadaşlar merhaba. Bizlere bir robotik kodlama oyunundan bahsetmiş. Bizlere verilen hamlelerin kaçar puan olduğuyla alakalı bilgi vermiş. Buradaki hamlenin puanına A dersem bu hamlenin puanı ne diyecekmişim? A artı 2. Bu iki hamlenin puanlarının birbirine eşit olduğunu söylüyor. Yine aynı şekilde aşağı ve yukarı olan hamlelerin puanlarının birbirine aynı olduğunu söylüyor. Şimdi sağa ve yukarı giderken puan kazanırken sola ve aşağı giderken de puan kaybettiğini söylüyor. Şimdi önce Emir'in aldığı hamleleri kullanır bakarsak. Şimdi bir birim başladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diyelim arkadaşlar. 2 birim de aşağı gittiğini varsayarsak 7 birim sağ, 2 birim aşağı. Şimdi sağa giderken A puan kazanıyordum. 7A, aşağı giderken tabii ki kaybedeceğim. A artı 2 puan kaybedeceğim. Eksi 2 çarpı A artı 2'nin ne gelmesi lazım? 6. Buradan 7A eksi 2A eksi 4 eşittir 6'dan. 5A eşittir 10 ise A ne gelecek bak buradan? 2. Ömer'in topa ulaştığındaki kazanması gereken puanı soruyor bana. Şimdi 1, 2, 3, 4 birim yukarı, 4 birim yukarı gideceksin. 2 birim sağa gideceksin. Yukarı giderken arkadaşlar ne kadar puanım vardı? A artı 2. A'ya 2 verirsem yukarı giderken 4 puan, 4 kere 4'ten 16 artı 2 birim de sağa gitmem lazım. Sağa giderken A puanı da 2 kere 2'den de 4 gelecek oradan. Ne gelecektir? 16 artı 4'ten 20'dir cevap.